Az daha sabret çocuk. Çok değil, yakında geleceğim yanına. Beraber gezeriz oraları. Safiye, gül kokulu kadını. Bak sana ne getirdim. Ellerimle ben ekeceğim toprağına onları. Sonra da sen diye koklayacağım tomurcuklarını. Ya bak, bir de ne var burada? Leblebi tozu. Sen seversin diye şekerli hem de ben kendi ellerimle dövdüm havanda. Of Safiye. Ne kadar zormuş ev işleri kadınım. Sen gittikten sonra daha iyi anladım. Yeteni biteni düşünmek. Pişirip taşırmak. <laughs> Ya bak bunu giydim, beraber almıştık bunu. Sana gelirken giydim bunu, gör diye. Safiye'm sen hep, ben sana derdim ya, sen olmazsan düzen çöker diye. Çöktü de altında kaldım ben, biliyor musun? Sen yoksun diye boynum bükük. Sanki bir yarım yok. İnsan kendi eksik kalınca kime neye çare olabilir ki? En çok da ben kızların derdine deva olamıyorum diye üzülüyorum. İçlerinde onların fırtınalar kopuyor, biliyor musun? Ama soramıyorum dertlerini çünkü ben anası değilim ki dillenip anlatsınlar bana. Bunca yükü nasıl taşıyayım derken bir de kalbim teklemesin mi? <laughs> Bir an senin yanına geleceğim sandım. Ama bak sen oradasın. Safiye'm ben buradayım. Kim bilir neler yapıyorsun. Kim bilir nerelerdesin sen. Bak. Bunlar gül fidesi. Senin sevdiğin gibi pembelerinden hem. Ben bunları ekeceğim şimdi senin toprağına. Çok güzel ama bunlar. Vural, nasılsın aslanım?
İyiyim abi. Sen?
Canavar gibiyim.
Baskı mapus zulüm kan ile örülü. Beyaz gelinlik giydireceğiz kendi ellerimizle özgür vatana. <laughs>
Niye gülüyorsun çocuk?
Yapamıyorum abi. Ben yapamıyorum. O güzel insanların o güzel atlarına binip gitmesi gibi başı dik, mağrur, ölümün gözlerinin içine bakarak meydan okurcasına gidemiyorum. Ben ölümden korkuyorum abi.
Hepimiz insanız evlat. Ne diyor şair? Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Karım, babam, annem, doğacak çocuğum. Abi günler, geceler, sevdiğim yemekler. Hepsi ölüyor sanki. Böyle sanki ömrüme bir bıçak değiyor gibi işte. Ya ne bileyim. Yok anlatamıyorum ya. Birazdan alıp götürecekler beni. Her şey bitecek. Güneşin doğuşunu bir daha göremeyeceğim. Küskün bir baba bıraktım ardımda.
Annem desem gözünün yaşı kurumadı. Karım, kadının boynu bükük. Doğacak bebeğim daha ana karnından yetim. Hep yarım. Herkes yarım. Hayallerim yarım. Daha tatmadığım yemekler vardı abi. Dinlemediğim şarkılar, görmediğim yerler. Ben daha hiç denize girmedim abi.
Yüzmeye ne lüzum var evlat? Deniz balıklarındır nihayet.
Hiç uçağa binmedim.
Bak onu ben de merak <laughs> ediyorum.
Nasıl eksik yaşadım ya? Balık bile tutmadım abi.
Tekneyle açılırdım ben Karadeniz'deyken. Güneşe karşı. Atarsın oltanı, beklersin böyle. Ama bu bekleme bildiğin beklemelerden değil. Derdini, kederini suya verirsin sanki. Derken balık takılır oltana, çekiştirir mesela. Hep bir şeyler anlatır deniz insana. Şifa verir. Ya da bana öyle gelir.
Sen Trabzonluydun değil mi abi? Anlatsana bana oraları.
Kalbim çok ağrıyor. Veli, Veli, Veli. Veli, Kokusu burnumda. Bana oğlumu ver. Bana oğlumu ver. Bir tek sen kaldın Feride. Annenin canı bir tek sen kaldın.
Melih. Melih?
Gidiyor musun?
Babam birazdan gara bırakacak beni.
Of. Abla Van çok uzak. Ya ne var da hakim oldun? Annemin dizinin dibinde otursaydın ya.
Bana bak. Sen beni sevdiğinden emin misin?
Ablacığım. Seninle gurur duyuyorum hakim hanım.
Ben de seninle gurur duyuyorum.
Ne? <laughs> Bir tane bile haberi yayınlanmayan bir muhabirle mi gurur duyuyorsun?
Allah Allah, her şey iş mi? Bak, çok özel bir kız sana aşık oldu. Yakında evleneceksiniz. Beni hala yapacaksınız. Bundan daha güzel bir gurur olabilir mi?
Geleceksin doğuma değil mi? Of. Ne kadar garip. Demek şimdi bizim bu evde son dakikalarımız ha.
Ya.
Vay be. Yıllardır babamdan kurtulmaya çalışırım. Şimdi ayaklarım geri geri gidiyor.
Melih. Ben seni çok özleyeceğim.
Ben de seni... Cadı.
Melih.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bence o bizim gizli yerimizde benim için bir şey var.
Hayır.
Var.
Yok hayır. Hayır.
Var var çünkü ben seni demin orada gördüm.
Hayır.
Var işte, mızıkçılık etme.
Ya orada... Ya ben izninde geldiğinde verecektim.
Ama şimdi o kadar uzağa giderken yanımda senden bir şey götürsen fena mı olur?
Tamam orada.
Bakıyorum. Bak bir de saklamış arkalara.
Bu aptal şeyi hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Birbirlerinden ayrı olsalar da kardeşler hiçbir zaman ayrılmazlar. Nereye gidersem gideyim hep yanımdasın tatlı cadı. Uf, şapşal.
Cadı.
Ben geldiğimde kapı açıktı zaten. Kırılıp açılmıştı. Sonrasında yukarı çıktım. O zaman da korkunç bir manzarayla karşılaştım. Evde de kimse yoktu zaten.
Neler oluyor? Neler oluyor dedim Selim Bey, annem nerede?
Feride Hanım, ben çok üzgünüm.
Anne! Anne!
Feride Hanım.
Ne demek çok üzgünüm? Annem nerede? Yukarıda mı?
Feride Hanım bakın, yukarı çıkmasanız iyi olur Feride Hanım.
Ne demek yukarı çıkmasanız daha iyi olur? Anne yukarıda mısın? Anne! Anne! Allah'ım çıldıracağım!
Polis arabalarını burada... Senin burada ne işin var?
Baba annem yok.
Nasıl yok?
Annem yok baba, annem yok.
Neler oluyor müdür?
Sayın Bakanım, ben sizi görmeye gelmiştim. Bir baktım kapı kırılmış. Hemen merak içinde eve girdim. Sağa sola bakındım. Seslendim, kimse yoktu. Evde darmadağınıktı. Anladım ki o zaman evde hırsızlık olmuş. Hemen üst kata çıktım. Üst kata çıkınca da korkunç bir manzarayla karşılaştım.
Anneme bir şey mi oldu?
Maalesef Kerim Hanım'ı kaybettim.
Ne?
Anne bir şey olamaz, anneme bir şey olamaz. Baba çekil! Anne!
Kızım!
Anne!
Feride!
Kızım.